kulların huzura erdiği bu ayda bereketi paylaşmanın tadına varıyoruz. Bağcılar'da geleneksel hale getirmiş olduğumuz Ramazan Çadırı İrfan soframızın 17.sinde yine sizlerle birlikteyiz. İnne <laughs> rabbekumullahul Ramazan-ı Şerif bizi değiştirecek, daha güzel bir hayatı yaşamamıza, daha mutlu, daha huzurlu. Sen üzüldün, senin için bu gönlüm Allah İstanbul. Bu akşam çok keyifli bir sohbetimiz olacak. Buraya çok isteyerek ve severek geldim. Benim Bağcılar Belediyesi'nin davetlisi olarak dördüncü senem. Ramazan boyunca Bağcılar Belediyesi İrfan Sofrası etkinlikleri Hilal TV ekranlarında. Albaraka bereketli Ramazanlar diler. Tekrar birlikteyiz sevgili kardeşlerim. Programımızın üçüncü ve son bölümünde ikinci bölümde Fatih Bey kardeşimle dini algımızda kitap ve sünnetin, kıyas ve icmağın neyi karşıladığına dair biraz teknik terimler olsa da açıklamalarıyla anlaşılabilir bir dil kullanılarak sizlere bilgi aktarmaya gayret ettik. Şimdi ben Fatih Bey'e soracağım ama böyle ekranlara bakarak kameralara bakarak bir cümlemeyi sizle paylaşmak istiyorum. Benim şahsen en çok karşılaştığım cümlelerden biri. Şimdi 1400 senedir bütün bunlar bilinmiyordu da bunu siz mi bildiniz? Bu cümleden son derece rahatsız oluyorum. Bu cümleyi aslında peygamberlik kurumuna yönlendirenlerin o kurumu eleştirmek için peygamberleri mahcup ve mağlup etmek için söyleyenlerin cümlelerine çok benzediğini bir ayetle hatırlatmak isterim. Saat suresinin 7. ayetinde Mekke müşrikleri peygamberimize diyorlardı ki: "Ma semiana bihaza fil milleti'l akhirah. In haza illa ihtilaaf." Bunun söylediklerini biz yakın zamanlarda kimseden duymadık. Bu ortalığı karıştırıyor. Peygamberimize yönlendirdikleri suçlama bilmediğimiz şeyleri duymadığımız şeyleri söylüyor suçlaması idi. Şimdi bu suçlamayı yapanlar yeni bir saat gördüğünde bu yeni çıktı eskiden yoktu demeyip alıyorlar. Yeni araba çıktığında alıyor. Yeni ev yapıldığında alıyor. Yeni eşyalarda alıyor da yeni duyduğu fikirler olunca bunu nereden sana nereden geldi bu? 1400 senedir bunu kimse bilmiyordu da sen mi bildin cümlesiyle garip bir anlaşılmaz bir tutum ortaya koyuyorlar. Fatih Bey siz şimdi bu yaşta İslam hukuku alanında kıyasla ilgili çeşitli çalışmalar yapıyorsunuz. Bu icma denen ümmetin fikir birlikteliği Bizim için nasıl bir bağlayıcılık oluşturuyor ya da bu bağlayıcılık meydana geliyor da bu kadar ilim adamı siz mesela niye çalışıyorsunuz? Evet. Ne gerek vardı? Madem her şey bitti siz de yatsaydınız. Hocam bu çok haklı bir soru. Gerçekten bunu mesela bir tıp öğrencisi bir şey bir fikir ileri atsa da hocası ya bugüne kadar böyle gelmiş geçmiş. Sen ne yapıyorsun dese bu tam bir komedi olur tam bir komedi olur. Ama dinde bu bir prensip haline gelmiş. Eğer bu dinde geçerli bir istidlal yoluysa sizin biraz önce tilavet ettiğiniz ayet ve onun gibi belki yüz, yüze yakın ayet mesimena bi hazafi al evelin diyor. Ve iza kıle ma enzelallahu kalu nettebiu ma elfeyne ali. Tüm bu istidlal yollarını tüm bunları Allah reddediyor. Diyor ki böyle bir şey olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani taklid, taklidi şiddetle reddediyor. Reddediyor ve diyor ki ev ebe uhum şey şey'en ve Başka bir ayette velayakiluyor. Hocam bu içleri öylesine kemiren bir e, ihtimal ki yani Rabbimiz diyor ki bir konu dahi olsa yanılmış olamazlar. Bu İnsanların içlerini kemiren bir ihtimal ve Rabbimiz milyonda bir ihtimal dahi olsa dini bir konuda bu ihtimalin üzerine yatılmaması gerektiğini söylüyor. Yatılmaması gerektiğini söylüyor. Hepimiz evimize en basitinden bir elektronik alet alsak hocam 10 tane bilir kişiye soruyoruz. İnternette araştırmadığınız yorum ve forum köşesi kalmıyor. Kandırılmayalım diye aldatılmayalım evet. diye. Dini konuya gelince Ama dini da. konuya gelince hocam bunu araştırmamak, buna iman etmek dindarlık olarak kabul ediliyor. Yani insanlar dünyevi hayatlarında akıllarını kullanıyorlar. Bunu büyük bir marifet kabul ediyorlar ama dini işlerinde kullanmamayı dindarlık olarak kabul ediyorlar. Bir de yenilikçilik diye bir suçlama konusu ortaya koyuyorlar. Ben bunu da şiddetle reddediyorum. Bizim söylediklerimiz yeni değil. Bizim söylediklerimiz en eskisi. En eski. Ama hakikati. En eski yenisi. Evet. Eskimeyen mi, yenisi evet. bu. Yani evet. o, o biz biz orijinaline dikkat çekiyoruz. Evet. Yaptığımız bu. Evet. Sözlerimiz eğer referanslı değilse atsınlar. Doğru. Ama referans, ayet var işin içerisinde. Ama ayet okuyorsunuz adamı adam. ...pervasızca rahatlıkla diyor ki... ...bırak o ayeti. Evet. Bir adam... ...bırak o ayeti deyince onunla konuşulacak bir şey kalmıyor... ...benim zihnimde. Öyle doğru hocam. Zaten Kur'an-ı Kerim'e bakıldığında... ...Nebi ve rasullere yapılan itiraz hep bu konuda olmuş hocam. Yani biz daha önce böyle bir şey duymadık. Hı hı. Biz atalarımıza güveniriz. Onlar işte kelli felli adamlardı. Ee, bizden daha akıllı adamlardı. Ee, onlar bize böyle öğrettiler... Biz onlara tabi oluruz. Bu istidlal, Allah'ın reddettiği bu istidlal bugün bizim fıkıh usulünde icma diye delilin altyapısını oluşturan düşünce olmuş. Kur'an'ın şiddetle reddettiği şey, şey bugün delil oluyor. Delil oluyor. Ee, ümmetin yanılmazlığı, yanılmazlığını söylüyor hocam. Ümmet yanılmaz. Ümmet bu ümmet seçkindir. Bunun için de küntüm hayra ümmetin uhrucet linnas te'murun ve kezalike küm ümmeten vasatan. Tüm bu Hayırlı. vasıfları, tüm bu vasıfları ümmeti Muhammed'e münhasır kılarak oysa tüm bunlar ümmetin de, ümmetin kaime ifadeleri ehli kitap içinde kullanılmakta kitapta. Yani ümmetin vasatan ifadesiyle ümmetin de, ümmetin kaime ifadeleri ehli kitap için kullanılmakta, bizim için de kullanılmakta ama denilmekte ki Allah bu ümmete bir ayrıcalık vermiş. Serasi usulünde bunu söyler. Der ki icmanın en büyük delili ümmeti Muhammed'e Allah'ın vermiş olduğu keramettir. Yani ikramdır, yani ayrıcalıktır, seçkinliktir. Bu ümmet yanlış üzerine icma etmezler. İşte delil olarak da biraz önceki o ayetleri ama o ayetlerin diğer müteşabihleri ehli kitap içinde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Fatih kardeşim, çoğunluğun hakikat ölçüsü olduğunu kabul eden bir adama hiç söyleyecek bir sözüm yok benim. Enam suresinin 116. ayeti bu konuda son derece açık. Ve in tut aksara men fil ardi yudilluka an sabilillah. Yeryüzündekilerin çoğunluğuna itaat edersen seni Allah yolundan saptırırlar. Ve ma ekserun nasi ve lev harasta bi mu'minin. Ne kadar üzerine düşsen de insanların çoğu iman etmeyecek diyor Allahu Teala. Çoğunluğun hakikat ölçüsü olduğunu, baştan kabul eden bir adama söyleyecek ne sözünüz var? Aynen, o zaman bugün yedi buçuk milyar insanın bir buçuk milyar Müslüman gerisi hepimizin değil. Hepimizin ötekilere uyması gerek. Ya, Eğer sayısal çoğunluk bir kriterse Peygamberler ne? ve ümmetleri daima azınlıkta azınlıktalar. Hepsi azınlıkta olmuşlar. Her zaman ince en zayıf çizgiyi doğru yol üzerinde olanlar e, temsil etmiş. E, günümüzde niçin olmasın hocam? Günümüzde niçin olmasın bu? Günümüzde de gerçekten doğru istikamette olanların azınlıkta olanlar olma ihtimali bir ihtimal dahi olsa niçin bu göz ardı ediliyor? Yani hiç ihtimal dahilinde dini de kabul etmiyorum ben. Çok daha ileri düzeyde bunun hakikat ölçüsü olduğuna inanıyorum. Evet. Yani e, diyor ki mesela kafasını karıştırmayın insanları. Evet. Evet. Ya ben de buna karşı diyorum evet. ki karışmayan kafadan hayır gelmez. gelmez. Evet. Bir kafa karışmıyorsa o kafa kafa değildir. Evet. Kafanın karışması lazım ama karışık kalmaması lazım. Karışık o karışıklığı lazım. gidermek için Kur'an'a müracaat etmek lazım. Ve ne diyor? ve ma enselna alayhi'l kitabe illa li lehumul lezi İhtilaf edilen konular bu kitapla ortadan kaldırılacak. Mühim olan Kur'an'a dikkat çeken ve tartışmaları Kur'an'ın hakemliğinde ortadan kaldıracak bir trendi tutturmaya gayret etmektir yani. Bir de hocam, bu icmanın argümanının içerisinde niyet okumu var. Niyet Tabii. okuma. Yani bu adam fitne çıkartmak istiyor. Bu adam kötü niyetli. Bu adam doğru düşünmüyor, iyi düşünmüyor, amacı farklı. Hocam tüm bu ithamlar Kur'an-ı Kerim'de peygamberleri içinde sunulmuş. Bu sizi dininizden alıkoymak istiyor. Bu sizin başınıza geçmek istiyor. Sizi yönetmek istiyor. Bunun niyeti farklı. Hz. Musa'ya öyle demişti Firavun. İnni ehafe en yübeddile dineküm ev en yüzzira fil ardıl fesad. Ve tekün elekümül kibriya diyor. Evet fil Dolayısıyla esasında Kur'an-ı Kerim yani bu, bugünkü işte konuştuklarımızı toparlayacak olursak Evet, hep, hepimiz Kur'an-ı Kerim'e insanları yönlendiriyoruz ve dini her konuda mutlaka Kur'an-ı Kerim'e atıfta bulunuluyor, Resulullah'ın sünnetine atıfta bulunuluyor ama hocam Burada bir usul olmazsa sonuçlar yanlış hatta yanlıştan öte tehlikeli olabiliyor. Hani usulsüzlüğümüz, usulsüzlüğümüzdendir diye güzel bir söz var. Yani bir türlü sonuca erişemeyişimizin sebebi hep yanlış usul. Evet Kur'an'dan ayetler okunuyor, Resulullah'ın sünnetinden ibareler seçiliyor. Ama bunlar doğru yerlerde kullanılmadığı zaman, denklem doğru kurulmadığı zaman... İnsanlar Allah'ın Kitabı ile bu defa aldatılmış oluyorlar. Allah'ın Kitabı ile yapılmış oluyor ve bu en tehlikeli olan. Yani bir adam çıkıp kabul etmiyorum dese, bu sadece kendine zarar verir. Diğerleri tamam muhatap almaz onu. Ama ayetlerden hadislerden okuyarak yanlış bir yola girdiğinde arkasından binleri, on binleri, yüz binleri sürüklüyor. Evet. Bu defa bu çok daha yıkıcı oluyor. Yani Kitaba bütüncül bakmak ayetleri bağlamından koparmamak, konuyla ilgili bütün ayetleri belki iniş sırasına göre kontrol edebilecek, bilebilecek bir mekanizmayla, Hz. Peygamber'in Kur'an'a aykırı sözler söylemeyeceği gerçeğinden hareketle, ola ki öyle bir takım sözler söylenmiş olsa bile vahiy ile mutlaka düzeltilmiş olduğu gerçeğinden hareketle Kur'an sünnet bütünlüğünü sağlayan evet. bir duruşun sahibi olmalıyız evet. diyoruz son bir iki cümleniz varsa alalım ezan vakti çok Hocam, yaklaştı Fatih Bey ben geçen yıl davet ettiğiniz bu yılda davet ettiğiniz çok teşekkür ediyorum böyle bir ortamda bulunmak en azından bugüne kadar edindiğimiz intibaları kanaatleri arz etme imkanı tanıdınız belki elde ettiğimiz bu kanaatlerin böylece bir zekatını vermiş olduk insanlarla paylaşmış olduk umarım hayra vesile olmuş olur teşekkür ediyorum benim programınıza davet ettiğiniz ben için. Ben de teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızdan dolayı, gayretlerinizden dolayı Allah sizi de, hakikati arayan bütün kardeşlerimize de muvaffak muvaffakiyetler ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın bu altıncı gününde sizlere Kur'an, sünnet bütünlüğü noktasında Kur'an'ı doğru anlama, sünneti doğru yorumlama kıyas denen kurumu doğru anlama, icma denen kurumun aslında neyi ifade ettiğini ortaya koyma noktasında Fatih Orum kardeşim İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde İslam hukuku alanında öğretim üyeliği yapmakta olan bu genç kardeşimizin ağzından dinledik. Biz de ara ara katkılarda bulunmaya gayret ettik. Umarım sürçü lisan etmemişizdir. Ettiysek de affedin. Rabbim bilmeden yaptığımız hataları bağışlasın. Size hayırlı, bereketli bir iftar diliyorum. Allah'a emanet olun. İstanbul için iftar vakti. Albaraka, bereketli iftarlar diler. Allahu Ekber, allah Ekber allah Ekber, allah اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله على الصلاة. أي على الفلاح mükemmel davetin ve davanın, insanı dik ve diri tutan namazın Rabbi, Muhammed'e rıza vesilesini ve fazileti ver. Onu yüce ve yüksek mertebeye eriştir. Onu vaad ettiğin övülmüş bir makama kavuştur. Şüphe yok ki sen vadinde sadıksın. Amin. Albaraka sundu. Gelin hayrı çoğaltalım. Gelin iyiliği yaygınlaştıralım. Gelin kardeşliği pekiştirelim. Gelin öyle bir el uzatalım ki yetimin başına, yoksulun aşına, ümmetin yüreğine dokunsun. İyilik kendimize, kardeşlik hepimize. Yardım Eli Derneği. Kumanya bedeli 60 lira. İftar bedeli 5 lira. Siz istediniz biz bitirmiyoruz. Süresiz uzatıyoruz. Ev telefonunuz varsa bedava konuşursunuz. Akşam 7'den ta sabah 7'ye kadar.